Arkadaşlar sonra gidiyoruz. Geldim. Baba ben korkuyorum.
Bana gerek yok.
Ben gerçekten bineceğim mi?
Ay şu an kayıtta mı bu? Evet. Hadi gel.
Eşeği mi bineceğim?
Evet bir... Hadi gel bakalım.
Eşeği mi bineceğim?
Tabii ki.
Sırtını mı?
Evet.
Hadi baba.
Gel anne koy bakalım. Evet. Şimdi yapış. Şunu tutacaksın, tamam mı? Ha, tutmana gerek yok hatta, tamam mı? Buradan sıkı gene yapış.
<laughs> Korkuyorum.
Korkmana gerek yok. Şu ayağınla şuraya basacaksın. Tamam mı? Şöyle. Bas.
Bu diğer ayağım.
Bas. Yok, buna gerek yok ya. Yerinde yer var mı? Şöyle ya. Şunu bırak anne, bırak sen. Heh. Böyle iş.
Baba hadi.
Hadi hazır mısın? Hadi çüş. Çüş. Çüş.
Korkuyorum.
Devam. Çüş. Bak Cemre artık kendin gidebiliyorsun. Çüş. Çüş. Cemre. Bak seni bu dolaştıracak kendi başına, tamam mı Armanda? Anladın mı?
Sen bırakacak mısın?
Ben şimdi birazdan şöyle yanında dolaşacağım ben seni, korkma.
Tamam.
Gel bu tarafa gel eşek. Böyle gel, nereye gidiyorsun? Eşek böyle giriyorsun.
<laughs>
Böyle. Çüş.
Sen bunu nereden öğrendin baba?
Hı hı. Hı.
Ha sen yoksa senin gibi insan, yoksa senin gibi küçükler çift diye.
Çüş. Bak Cemre yavaş. Koş. Yavaş. <laughs> Hızlı koşma yok eşek. Cemre tek başına da gidebiliyorsun artık. Böyle gel eşek. Gel devam. Ya nereye gidiyorsun? Öyle gitmiyor. Öyle değil yavrucuğum. Böyle geliyorsun. Böyle. Eşek. Şöyle gidiyorsun, tamam mı?
<laughs> Hadi baba aşağı gidelim.
Heh, hadi bakalım. Hadi. Çüş. Hadi bakalım. Bak Cemre bana bak.
Ay aşağı.
Cemre az bana bak. Cemre tek başına gidiyor artık arkadaşlar. <laughs> Böyle dönüyorsun eşek. Tekrar bu tarafa geliyoruz.
Ay, baba aşağı gidelim.
Yok böyle gidiyoruz. Şimdi dolanacağız. Hadi çüş. Çüş. Sen sadece sıkı tut yeter.
Baba.
Heh. Buradayız. <laughs> Çüş.
Ben neden burada geziyorum?
İşte. Hadi. Korkmana gerek yok. Sen sıkı tutun yeter.
Baba sen yanına yere o gidince sen tut.
<laughs> Cemre tek başına gidiyorsun şu an. Sen sıkı tut yeter. Tamam mı?
Do iş. Bak bu, bak ne demek? Do iş diyoruz. Bu ne demek? Fren yapıyoruz.
Hı hı.
Tamam mı? Neymiş?
Fren.
De bakayım.
Fren arkadaşlar.
Yok yok. Bak do iş. Do iş. Bak do işte.
Doğa iş.
Heh, bak do iş diyeceksin, tamam mı?
Hı.
Dur eşeğim dur diyeceksin. O hemen duracak. Tamam mı?
Tamam.
Hadi hazır mısın?
Aa, hı.
Diyoruz. Hadi bakalım. Çüş. Çüş. Hı. Çüş. Heh.
Baba orada ama eğlenceliymiş.
Heh. Bak ben tutmuyorum artık. Artık tek başına dolaşabiliyor. Sıkı yapış sadece, tamam mı?
Tek başıma gelmesini gerçekten
Evet. Artık Cemre tek başına gidebiliyor. Gel. Böyle gel eşek.
dur.
Böyle gel.
Kaçık.
Bak do iş diyorsun. De bakayım. Do iş. Ha, çüş deyince gider. Çüş de bakayım. Çüş. Bak gördün mü? Çüş deyince de gidiyor. Şimdi bu tarafa dönüyoruz.
Olur.
Evet, direksiyonu çeviriyoruz böyle. Şimdi Cemre'ciğim bakayım seni dinleyecek mi? Hadi bakalım. Çüş de bakayım. Çüş. <laughs> Dinliyor seni. Çüş. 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 Cemre kapıya doğru gidiyoruz, tamam mı şimdi?
Baba dur.
Sen korkma. Korkma. Sadece sıkı yapış.
Gelmesine gidecek diye korkuyorum.
Yok gitmiyor. Bak annesi. Artık tek başına gezebiliyor. Do iş. Do iş. Bak. Gördün mü Cemre freni? Do iş. Do iş.
Doğa iş.
Bak frene bak Cemre. Nasıl durdu hemen? Bak.
Baba.
Heh.
Bak böyle köyün ortasına abi gitsinler gitsin değil mi?
Gidelim mi şöyle, gezelim biraz daha?
Baba şöyle kapıdan
Bak şimdi başlayacaklar, gelmeye başladı.
Tamam hadi çüş de bakayım gitsin. Çüş değil kız. Çüş.
çüş.
Evet. Hadi çüş.
Çüş.
Çüş. Çüş. İndirdik el frenini, hadi yürü. Tamam. Çüş. Çüş.
<laughs>
Çüş lan. Lan çüş sene. <laughs> Cemre. Tamam.
Belki ben de yapsam gider.
Hadi de bak.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim videolarımı takip edin. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Öpüyorum.